Merhaba, bugün özellikle YouTube kanalımızda yapmış olduğumuz yayınların altında oldukça fazla sorunun olduğunu gördük. Maalesef gerçekten iş yoğunluğum nedeniyle dönüş yapamadım. Bu nedenle de sizler için YouTube kanalımda videoların altında sormuş olduğunuz sorulara dair bir seri hazırlamak istedik. Gelen sorularla başlayalım isterseniz. Sorumuz ortak velayette nafaka kim tarafından ödenir? Öncelikle belki tekrar ortak velayetin ne olduğunu anımsatmak isterim. Bu konuda da bir video hazırlamıştık sizler için. Ancak ortak velayet en kolay anlaşılabilmesi açısından sizlere şöyle ifade edebilirim. Evliyken eşimizle çocuklarımız üzerindeki velayet haklarımız ortak velayet hakkıdır aslında. Boşanmayla da ancak her iki taraf da kabul ederse hakim tarafından ortak velayete ilişkin karar verilebilir. Burada da ben ortak velayetten taraf olan bir hukukçu olduğumu her daim bahsetmiştim. Bunun sebebinin de çocukların birlikte büyütülebilmesinin, anne ve babanın olabildiğince işteş bir sistem içerisinde aynı evlilikte olduğu gibi en azından çocuklar açısından bu yönden birlikteliklerine devam edebilmelerinin çok kıymetli olduğunu söylemiştim. Ortak velayette her iki eşin de rızasının gerekmesi nedeniyle şu an uygulamada sadece anlaşmalı boşanma davalarında ortak velayet kararı hakimler tarafından verilebilmektedir. Ve bu kararda da zaten hakim hüküm kurarken kararı şöyle ifade eder. Der ki fiili olarak anne yanında kalacaktır yahut fiili olarak müşterek çocuk baba yanında kalacaktır şeklinde bir cümle yer alır anlaşmalı boşanma protokollerinde. Bu şekilde taraflar boşandıklarında kimin yanında ikamet edeceği, kiminle de şahsi ilişki kurulacağı belirlenir ve diğer ebeveynle de şahsi ilişkiye dair bir düzenleme yapılır. Dolayısıyla da biz ortak velayete ilişkin hükmü sadece anlaşmalı boşanma protokolüyle hakim önüne getirebiliriz ve bu şekilde bir aile mahkemesinden bir ortak velayet kararı alabiliriz ve bu hazırlamış olduğumuz protokolde de zaten eğer yer almasa da hakim düzenleyecektir. Fiili olarak müşterek çocuğun kimin yanında ikamet edeceği, kimin yanında yaşayacağı açık ve net bir şekilde yer alacaktır, almalıdır. Dolayısıyla da ortak velayette nafakayı kim öder sorusunun cevabında kimin yanında çocuk fiili olarak yaşıyorsa, kalıyorsa lehine şahsi ilişki kurulan ebeveyn o çocuk için nafaka ödeyecektir. Dolayısıyla ortak velayet demek muhakkak ki çocuk eşlerden birinin yanında kalacağı için şahsi ilişki kurduğu diğer ebeveynden nafaka almasıyla düzene girecek ve sonuçlanacaktır.